Fuarda yine dört yüz elli C C ve bir başka cruiser motosiklet olan dört yüz elli C L C'yi gördüğümüzde bu sene cruiser yılı olacak dedik. dört yüz elli C C çift silindirli bloğu bize kırk bir beygir gibi C C'sine oranla makul bir güç veriyor. Retro tarzına uygun altmış dokuz santimetrelik alçak selesi ve yine kayış aktarması ile farklı tarz arayanlar için bir adres olacak gibi duruyor. Giriş seviyesinde hangi cruiser'ı çeksem yorumlarında mutlaka okuduğum Nevada iki yüz elli ile beraberiz. iki yüz kırk sekiz C C'lik V motoru on dokuz beygir ve on sekiz buçuk Newton metre tork veriyor. on sekiz litre deposu ise olumlu anlamda ayrışan önemli bir fark olarak göze çarpıyor. Çok da detaya gerek yok. Uygun fiyatlı cruiser noktasında herkesi memnun eden Nevada iki yüz elliyi yine yollarda çokça göreceğiz gibi. İkinci el M T yedi almak istemeyenlerin acaba bu nasıl bir şeymiş diyerek baktığı Benelli yedi yüz elli iki S çift silindirli yedi yüz elli dört C C hacmindeki bloğundan altmış yedi Newton metre tork ve yetmiş altı beygir güç üretebiliyor. Kardeşi beş yüz ikinin aksine deposu sadece on dört buçuk litre olan yedi yüz elli iki S'in ağırlığı ise iki yüz yirmi altı kilo. Bu açıdan bakınca bu motoru kullanmak isteyenlerin belli bir miktar kilometre ve sürüş tecrübesi olması kendi hayırlarına olacak gibi. Fuarda birçok markada beş yüz C C civarı çokça motosiklet olduğunu gözlemledik. Bunlardan biri de iki bin yirmi dörde ses getirerek girme potansiyeli olan Voge beş yüz yirmi beş R R. dört yüz doksan dört C C çift silindirli bloğu elli üç beygir güç verirken fabrika verisi yüz doksan bir kilometre son hıza çıktığını söylüyor. Ancak verdiği güç itibariyle daha yüksek hızlara çıkması oldukça muhtemel. Pirelli Rosso üç lastikleri, ters amortisörleri ve Brembo marka radyal kaliperleriyle premium bir duruşa sahip olan beş yüz yirmi beş R R bakalım neler yapacak. Tam adı Portekizli futbolcu adı gibi olan iki yüz elli S, R K S'nin iki bin yirmi dörtte iki yüz elli C C Maxi Scooter sınıfında rekabet için getireceği bir motor. yirmi yedi buçuk beygir gücüyle standart bir iki yüz elli C C gücü sunan R Z iki yüz elli S, farkını ise ağırlığında saklıyor. Piyasanın hemen hemen bilinen tüm iki yüz elliliklerinden otuz beş kilo daha hafif olan Maxi Scooter sadece yüz kırk yedi kilo. Rekabetin çok ciddi olduğu iki yüz elli C C sınıfında sizce R K S R Z iki yüz elli S iş yapar mı? Yorumlarda buluşalım. Q J Motor'la işbirliği sonrası ilgi çekici modelleri getirmeye devam eden R K S, beş yüz elli dört C C'lik beş yüz elli R S'i fuarda tanıttı. Çift silindirli blok bize elli beş beygir güç verirken on altı buçuk litre benzini dahil yüz doksan dört kiloluk bu motoru durdurmada aşağıda üç yüz yirmi milimetrelik çift diskler ve radyal Brembo'lar mesai yapıyor. Ve umarız bu motoru piyasaya çıkarmadan önce A iki ehliyete uygun hale getirirler.
Geçen yılki fuarda da sergilenen ve gelmesini beklediğimiz C P iki yüz elli bu seneki fuarda da misafirimiz oluyor. iki yüz kırk yedi cc hacimli çift silindirli V tipi motoru altı vitesli şanzımanla eşleştirilen C P iki yüz elli yirmi iki Newton metre tork ve yirmi altı beygir güç veriyor. Kayış aktarmalı cruiser motorun on dört nokta yedi litre deposu uzun kilometreler yol yaptırmayı vaat ediyor. Umarız Arora C P iki yüz elli iki bin yirmi dörtte yollarla buluşur. Mondial'in elli cc fiyatına sattığı bütçe dostu yüz yirmi beşlik Scotty ile tanışın. sekiz nokta yedi beygir ve dokuz Newton metre tork ile mütevazı güç üreten Scotty de altı buçuk litrelik depo hacmi de şehir içinde ayağımı yerden kessin diyenlere yeterli gelecek gibi. Tasarımı da hoş olan scooter'ın farı minik G S gibi dururken çıplak gidonu ve haki rengiyle askeri kamuflaj giydirilmiş gibi. Evet arkadaşlar, karşınızda Ducati Panigale diye giriş yapsaydım eminim çoğunuz inanırdı. Togo sekiz yüz R R tasarım diliyle Panigale'den fazlaca ilham almış desek çok da yanılmış olmayız. dört silindirli sekiz yüz cc hacmindeki bloğu bize yüz on altı beygir güç verirken çıktığı yüksek hızlardan öndeki çift disk ve radyal kaliperler sayesinde yavaşlıyor. Motosiklette pek alışık olmadığımız bir nokta ise güvenlik adına önde Sony marka kayıt kamerasının olması. Togo sekiz yüz R R'ın piyasada neler yapacağını başta fiyatı ve yedek parça durumu belirleyecek. Gençlerin çokça sevdiği iki yüz elli cc Naked sınıfında Togo T G iki yüz elli çift silindirli bloğu sayesinde yirmi sekiz beygir güç veriyor. on dört litre deposu, önde çift diski gibi artıların yanında en büyük soru işareti ise Togo markasının Falcon bünyesinde gelmesi. Bakalım T G iki yüz elli kullanıcılar arasında tercih edilecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Çok fazla model çıkarmayıp var olanları güncelleyen Volta firması iki yüz cc'lik yeni model olan A P X yedide on iki buçuk beygir güç ve yüz kilometrede üç nokta bir litre fabrika verisine sahip. Önde A B S sistemi ile minimum seviyede de olsa frenlemede güven sağlayan scooter'da A B S'yi devre dışı bırakma imkanı da mevcut. Bakalım yeni sezonda A P X yediyi kaç kişide göreceğiz? Yuki'nin ithal ettiği Benda markasının ortanca üyesi olan Dark Flag ile beraberiz. dört yüz doksan altı cc dört silindirli bloğu elli üç beygir güç veriyor. iki yüz altmış kiloluk mini ise hızlandığı zaman yine abisi L F C yedi yüzde olduğu gibi çift disk ve onlarla işbirliği yapan Brembo'lar durduruyor. Umarız Yuki firması motorların devamı ve yedek parçası konusunda müspet tutum içerisinde olur. Zira biz bu motorlara hayran kaldık.
Fuarda H iki ile beraber ağzımızın suyu aka aka izlediğimiz bir efsaneler efsanesi. Teknik veri falan vermiyorum. İyi seyirler.
Ah Chen, benim doğu incim, benim üzümlü kekim.
Karşınızda Batman'in motoru mu desek yoksa lastiğin motoru mu var desek bilemedik. Videoya nasıl gireceğimizi biz de şaşırdık. Benda iki yüz elliden bahsederken yurt dışında da var olan büyük abileri var demiştim. Bugün onlardan biriyle beraberiz. altı yüz yetmiş altı cc hacminde dört silindirli on altı valfli bloğu yetmiş dokuz beygir güç verirken iki yüz seksen yedi kiloluk bu koca oğlanı önde devasa çift diski sıkıcı ısıran Brembo'lar durduruyor. Efsane tasarımının yanı sıra işitsel olarak da egzozuyla kulakların pasını silen Benda L F C yedi yüzü merakla bekliyoruz. Arora standında gerek tasarım gerekse özellikleriyle ilgimizi çeken Malibu Pro, yüz yirmi beş cc hacimli sıvı soğutmalı bloğunda on bir buçuk beygir güç, on iki Newton metre tork veriyor. Kardeşi Gemma yüz yirmi beşin aksine deposu on bir litre gibi uzun kilometreler yapmaya elverişli şekilde yapılmış. Vespa Django karışımı tasarıma sahip olan Malibu Pro sizce yeni Cappuccino olur mu? Bu motorun özelliklerini bir dakikaya sığdırabilmek için devamını iki x yaparak anlatmak istiyorum. Voge beş yüz yirmi beş D S X'in çok daha donanımlı abisi diyebileceğimiz D S dokuz yüz X'te sekiz yüz doksan beş cc hacminde çift silindirli yüz beş beygir güç üreten bir blok var. iki yüz on beş kiloluk cüssesini iki yüz yirmi kilometre son hıza çıkarabilen D S dokuz yüz X'te ekstralar ise şu şekilde. Elcik ve sele ısıtma, elcik koruma, elektronik gaz kolu ve buna bağlı olarak cruise kontrol, kör nokta uyarı sistemi, sis farı, Pirelli Scorpion lastikler, Kayaba marka ters amortisörler, Brembo fren sistemi, kaydırmalı debriyaj, quick shifter, önde kamera gibi mühendislerine ne varsa bu motora koyun demiş Voge markası. Açıkçası biz Voge D S dokuz yüz X'i daha şimdiden çok beğendik.
Bu sene Arora standında çok fazla yenilik olmadığını söylesek çok da yanlış demiş olmayız. Gemma yüz yirmi beşte gözümüze çarpan bu birkaç farklı modelden sadece biri. yüz yirmi beş C C hava soğutmalı bloğu on beygir güç, dokuz Newton metre tork veriyor. Kombine fren sistemi ile gelen scooter'da beş litrelik depo hacmini az bulduğumuzu söylemeliyiz. Arik menşeli Arora Gemma yüz yirmi beş bakalım iki bin yirmi dört yılında neler yapacak. Alternatif marka ağır cruiser motor arayanlar için Togo sekiz yüz T, sekiz yüz C C hacmindeki çift silindirli V-Twin motoruyla kırk beş beygir güç verirken A iki ehliyete uygunluğu sayesinde birçok kişinin radarına girmeye aday. Önde ve arkada Sony marka kameralar ve yine toplamda dört adet güçlü hoparlörüyle uzun yolda keyif odaklı bir motor olacak gibi duruyor. S R dört ve S R bir ile scooter tarafında da ses getiren Voge, şimdi de en çok tercih edilen C C olan iki yüz ellilik sınıfına S R üç ile merhaba demeye hazırlanıyor. iki yüz kırk dört C C hacmindeki motoru güç kısmında potansiyel rakipleriyle benzer güç değerleri olan yirmi beş beygir güç veriyor. Farkını ise sadece yüz altmış beş kilo olmasıyla konuşturuyor. X-Max'in yüz seksen üç, Forza'nın yüz seksen iki kilo olduğunu düşünürsek on yedi kilo daha hafif olan S R üçte bir başka özellik ise elektrikli ön cam. Bakalım S R üç piyasada nasıl bir ses getirecek? Hayabusa için söylediklerimin aynısı H iki için de fazlasıyla geçerli.